Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bubu oynuyoruz arkadaşlar. Bubu'yu e, bildiğiniz üzere bir iki bölüm önce ne çekmiştim ve bence çok kolay bir oyun ve çok güzel bir oyundu. <clears throat> Ve burada da Bubu restoranta gidiyor arkadaşlar. <coughs> Ve nasıl olacak çok merak ediyorum. O zaman ben hazırım, eğer siz de hazırsınız hiç beklemeden videomuza geçelim. Hadi geçelim. Evet. <coughs> Evet. Burada müşterilerimiz var. Burada da müşteriler var. Ve burada da biz varız. Biz aşçı olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi önce bir siparişleri alalım. Evet. Buradaki paraları alalım. Şu masamızı bir güzelce silelim. Evet, hadi gidelim. Şu masayı da masamızı da bir silelim. Ve güzel. Evet. Siparişlerini alalım ve hemen sanırım bu da bir şey istiyor. Tamam. Bu da bir şey istiyor. Bu da bir şey istiyor. Herkes bir bir şey istiyor. Evet, musluğu kapatalım. Önce şunu yapacağım. Önce şunu yapmak istedim. Evet, suyumuzu ısıtalım kettle'da. Ve evet, o oluyor. Ha, ısıtmadık. Düğmeye basmayı unutmuşum. Evet, dolduralım. Oldu. Ve şimdi süsleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şunu koyalım. Şu aslında ben niye kaşık koydum ki? Neyse. Şunu koyalım. Bir de çatal koyalım. Çok anlamsız oldu ama güzel oldu bence. Evet, hemen diğerine geçiyoruz. Şimdi buradan para toplamamız gerekiyor çünkü e, şey istemişler. E, parayı vermişler. Hani kim verdi parayı? Aa, su da. Şöyle e, su verelim. Yesin yemeğini. Kim istiyor? Ha, bu parayı verdi ve masamızı silelim. Evet, sildik böyle. Evet, bence harika. Şimdi diğer bir siparişimize bakalım. Şunu yapalım şimdi. Şöyle tabağımıza koyalım. Ve acaba nasıl olacak? Şu şeyden koyalım. Şöyle süslü püslü bir şeylerden serpiştirelim. Bence oldu. Harika. Evet. Ve bununla da tamamladık.
Bu bu. Bence bu bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Size de öneririm. Harika. Hemen yemeğini verelim. Üçüncü seriye geçtik. Evet. Şimdi daha da zorlaşacak arkadaşlar. Oyun gittikçe bayağı bir zorlaşıyor. Evet. Bu da bunu istiyor. Ay. Ben hangi birine yetişeceğim? Bu da bunu istiyor. Bu da bunu istiyor. Evet. Hemen şöyle verelim. Masayı da silelim. Evet. Şimdi hemen diğer siparişlerini hazırlayacağım. Yine bundan istiyorlarmış. Hemen şöyle hızlıcana yapmaya çalışacağım. Hemen şunun yanına bir tane sos koysam yeterli. Evet. Bence mükemmel oynuyorum. Sizce? Evet. Evet, şimdi bir siparişimizi daha hazırlayalım. Hemen yine bundan istiyor. Neden herkes bu donut gibi şeyden istiyor? Tadı nasıl? Güzel mi ki acaba? Keşke ben de mi oyunda olsaydım. Hemen bir tane kaşıkla sos koyalım. Bu kaşıkla yenmez ki, çatalla yenir de neyse. Evet. Hemen arkadaşlar diğer birine geçiyoruz. Ve arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Evet. <clears throat> Siz de eğer böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şundan yapalım. Hemen makarnamızı ısıtıyoruz. Diğerinde kettle ısıtıyorduk. Bunda da makarnayı ısıtıyoruz. Hemen şöyle makarnayı koyduk. Havuçlar geldi. Şöyle bir bez. Bir de şundan koyduk. Bir de çatal koyalım. Tamam. Evet, oldu, harika.
Evet, diğer bir siparişimize geçelim. Başka kaldı mı? Önce şu yemekleri bir e, insanlara dağıtalım. Neden herkes bir şeyler istiyor ya? Hemen bunlara da yemeğini verdik. Ve şu ışığı kapatılmışken parayı aldık. Masayı da siliyoruz. Ve bence harika. <clears throat> Bir de şu siparişimiz var. Hemen şunu da güzelce ne yapalım. Yine ısıtıyoruz. <clears throat> Evet. Ve ısındı. Hemen bunu böyle koyuyoruz ve diye e, süslüyoruz. Hemen bir tane çatal koydum, yeter. <coughs> Bence. Evet ve diğer bir siparişimize geçiyoruz. Şimdi şunu da hemen bir sahibine verelim. Aa, burada balonlar var. Balonları patlatınca bir daha şişiyor. Buradan ışıkları kapatıp açıyoruz. Burada kitap var. Burada şey tebeşir ve tahta var. Burada da böyle ışık gibi bir şey var. Burada tablo var. Burada ışık var. Burada tuzumuz falan var. Bu deterjan ne? Bu balıklara yem veriyoruz. Deterjanı balıkları akvaryumun içine sıkma. Evet, hemen siparişleri, dur paraları en son toplayacağım. Artık siparişlere geçelim. Hemen şundan yapalım. Bundan hiç yapmamıştık. Evet. Hemen kettle'ımızda suyumuzu ısıtıyoruz ve hemen döküyoruz. Pembe çok güzel. Evet. Hemen devam ediyoruz. Hemen süslüyoruz. Şöyle şundan da koyalım. Bir de kaşık. Tamam. Evet. Çok güzel süslemiyor muyum?
Evet, hız kesmeden devam ediyoruz. Ve hemen bunu da sipa-, e, siparişi veren adama götürüyoruz. Al bakalım. Ye sen de. Parayı da alalım. O paramız birikti. Masayı da silelim. Ay, siparişler bitti ama ben de bittim. Çok yoruldum. Şunlardan da parayı alalım. Hemen masayı da silelim. Ay, dördüncü bölüme geçtik. Evet, dördüncü bölümde ne oluyor acaba diye merak ediyorum. Aa, yeni bir yemeğimiz açıldı. Böyle. Güzel. Hemen şöyle masayı da silelim. Ay yeter, çok yoruldum. Siz. Hemen buradan da parayı alalım. Masayı da silelim. Ay yeter, çok yoruldum. Masayı sildik ya. Tamam. Evet. Hemen. Ay yeni yeni şeyler istiyorlar. Burası, buraya niye kimse oturmuyor? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Hı.